Görüldüğü üzere kim derdi bir gün benim böyle dünya çapında e, işler yapacağımı. Benim ilk çıkış noktam burası olmasa bile bin dokuz yüz seksen bir seksen iki yıllarında buraya gelirdim. Burada akşamları geç saatlere kadar e, geyik yapardık. Erol diye bir arkadaşımız var, şimdi birazdan göreceksiniz. O da Zeki Müren'den e, nameler söylerdi. E, aradan geçen otuz yıl e, Şenol'u ve Erol'u da hiç değiştirmemiş. Onlar o günkü gibi duruyorlar. Ben ise yaş, e, yaşım ilerledi birazcık. Ama o yıllarda e, kent lokantasında bulaşık, bulaşık yıkıyordum. Bulaşığı yıkıp bitirirdim, buraya gelirdim, burada yine biraz daha devam ederdim. Kim derdi ki bir zamanların genç, delikanlı bulaşıkçısı zaman içinde iş adamı olup Muğla'ya gelip Muğla kütekliğinin bir kısmını alıp sonra da e, Muğla'ya gelip Muğla'da bir arasta almayı hayal eden bir adam olarak tekrar geri döndüm. E, efsane e, Muğla'da geri döndü. Gördüğünüz üzere e, çıkış noktası buralardı, seksenli yıllar. Yaş şu anda yaş da ortaya çıktı ama tabii o yıllar seksenler dediğim yıllarda ben daha iki üç yaşındaydım. Genç. <laughs> Genç, e, genç çocukken gelmiştim buralara. Tabii büyüdük. Kendimizi geliştirdik. Paraya para demedik. Paraya may, e, paraya e, ne diyeyim? Paya dedik. <laughs> Zamanımızı böyle geçirdik. İşte çıkış noktası burası Muğla'da. Yeniden burada başlayacağız.
Çaylar soğudu.
Yeniden işleri büyüteceğiz. Erol, Zeki Müren'den çok az bir parça söyler misin?
Yok abi.
Gözünü seveyim mi? Eski günlerdeki gibi.
Lütfen lütfen Erol Bey bekliyoruz.
Bir e, nostalji yaşayalım mı? Bir kuble. Bir kuble Erol.
Hiç anlamam.
Şeyi söyleyelim. E, neden saçların beyazlanmış arkadaş? Onu da kim söylüyordu?
Abi şanssız.
<laughs>
<laughs>
İbrahim Tatlıses'ten küçük, küçük bir parça. Birazdan bir buçuk milyon kişi izleyecek bu videoyu.
Eyvallah abi.
Bir buçuk milyon kişi. Türkiye, dünyada bir buçuk milyon kişi. Türkiye'de yüz yirmi bin Türk izleyecek. yüz yirmi milyon. seksen milyonu Türkiye'de, kırk milyon yurt dışında. Burada Muğla'dan Instagram haber Yalçın Avcı Muğla. İyi akşamlar.
Erol Bey, siz ne diyorsunuz bu konuda?
Kahve, kahve yaptırmıştım ben.
Erol Bey.
Ya Erol yapma gözünü seveyim.
Şey olmasın, soğumasın. Vallahi geliyorum hemen.
Yapma.
Hemen geliyorum.
Tamam. Tamam. Erol Bey e, bugün modunda değil. Şarkı söyleyecekti ama sanatçı kaprisi diyelim ona. Olmadı. Bir daha sefere. Yine inşallah.